Merhaba değerli dostlar. Bugün size muhteşem bir su böreği tarifi vereceğim. Anne eli değmiş gibi çıtır çıtır bir börek yapmaya ne dersiniz? Önce hamurumuzu hazırlayalım. altı yumurta, bir tutam tuz ve unu güzelce yoğuruyoruz. Yumuşacık bir hamur elde edene kadar sabırla devam ediyoruz. Şimdi en keyifli kısma geldik. Bezeleri tek tek açıyoruz, incecik yufkalar haline getiriyoruz. Her bir yufkayı özenle kaynar suda haşlıyor, ardından soğuk suya alıyoruz. Bu işlem böreklerin o eşsiz dokusunu sağlıyor. Sıra geldi en lezzetli adıma. Yufkaların arasına bol tereyağı ve beyaz peyniri serpiştiriyoruz. Kat kat diziyoruz. Her katın üzerine tereyağını gezdirmeyi unutmuyoruz. Fırına veriyoruz ve üzeri altın sarısı olana kadar pişiriyoruz. İşte karşınızda ev yapımı, nefis mi, nefis su böreğimiz hazır. Tarifi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki lezzet durağında görüşmek üzere. Sevgiler.
Tabii ki bu kadar değil. Su böreğinin tam tarifi için açıklamaya bakınız. Takip etmeyi unutmayın. Afiyet olsun.